Merhabalar. Bugün size Yasemin bitkisini anlatacağım. Bu bitkinin yaygın adı Madagaskar Yasemini veya beyaz Yasemin'dir. Süs bitkisi olarak yetiştirilebilen bir tür olup büyük, parlak yeşil yaprakları ve güzel, beyaz, yasemin benzeri kokulu çiçekleriyle tanınır. Yasemin bitkisinin asıl olarak dekoratif amaçlı iç mekanlarda, seralarda veya tropikal bahçelerde yetiştirildiği görülmektedir. Çiçek açma mevsimi boyunca hoş kokulu çiçekleriyle dikkat çeker ve güzel bir görünüm sunar. Yasemin bitkisi parlak ancak doğrudan güneş ışığı almayan bir ortamı tercih eder. Dolaylı aydınlatma veya yarı gölgelik bir konum en uygun olanıdır. Yasemin bitkisi ılıman sıcaklıkları sever. Ortam sıcaklığı 18-24 derece arasında olmalıdır. Kışın bitkiyi soğuk havalardan koruyarak ideal büyüme koşullarını sağlayabilirsiniz. Yasemin bitkisi yüksek nem seviyelerini tercih eder. Özellikle kış aylarında bitkinin yanında bir nemlendirici kullanarak nem seviyelerini artırabilirsiniz. Yapraklarını düzenli olarak su püskürtmek de faydalı olacaktır. İyi drenajlı bir toprak karışımı kullanarak bitkiyi dikmek önemlidir. Toprak yüzeyi kurudukça sulama yapılmalı ve saksının altındaki fazla suyun drenajı sağlanmalıdır. Yaz aylarında daha sık sulama gerekebilir. Bitkiyi büyütürken sıvı bir bitki besini ile düzenli olarak beslenmesi büyüme ve çiçeklenme performansını arttırabilir. Köklere daha fazla alan sağlamak için genç bitkilerin yılda bir kez, yaşlı bitkilerin ise 2-3 yılda bir saksı değişimine ihtiyaç duyabilir.